Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. LYS denemelerinin 30.sü sonuncusuna geldik. İlk başta şunu istiyorum sizden. Eğer bu denemeye kadar izlediyseniz lütfen LYS ile ilgili olarak, yani LYS denemeleri ile ilgili olarak fikirlerinizi, zorluk derecesini, bütün hedef ve kazanımları tarayıp taramadığını, soruların orijinalliğini, bunlar hakkındaki fikirlerinizi tanıtım videosunun altına yazarsanız çok sevinirim. Şimdi sorularımıza başlayalım. Şimdi bir fotosele düşürülen KL ışınlarının oluşturduğu fotoelektrik akımlarla kesme potansiyelleri tablodaki gibidir. Yani şöyle yapabiliriz biz onu. Şöyle bir şey arkadaşlar bu. Hani şöyle yapıyoruz. Burası böyle, bu da böyle. Şurası V kesmedir. Burası da işte akım, hani kesme potansiyeliyle fotoelektrik akım mesela bu olsun mesela. Tamam. Böyle bir şeyim var. Şimdi buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. K ve L ışınları aynı renklidir. Aynı renkli olmak aynı enerjili olmak demektir. O zaman kesme potansiyellerimiz neden farklı? Burada ben L ışığının, L demetinin daha yüksek enerjili olduğunu düşünüyorum. Frekans L, frekans K'dan yani sonuçta büyüktür. Bu eşit falan değildir. Aynı renkli değildir. K'nin ışık şiddeti L'ninkinden küçüktür. Çünkü burada elde edilen akım, hani maksimum akım foton sayısına, ışık şiddetine bağlıdır. Işık şiddeti yani akımın değeriyle alakalı olarak karşımıza geliyor. L daha şiddetli bir ışıktır. Evet, bu doğru oldu. Üçüncüye bakıyoruz. K'nin kopardığı fotoelektronların kinetik enerjisi K'nin L'ninkinden küçüktür. Doğru. Şimdi burada kesme potansiyeli 2V olduğuna göre sonuçta çıkan fotoelektronlar güçlü olmalılar. Durdurulması zor olan arkadaşlar olmuşlar. Bu laf doğru oldu. Bu galiba 2 ve 3'e gitti. Evet, devam edelim bakalım son denememizin sorularına. Şimdi bağlanma enerjisi 2 eV olan bir metal kullanarak yapılan fotosel devrede bir tane daha yani çakmışız burada fotoelektrik olaydan. Ki akımın kesme potansiyeli 4 voltmuş. Oo, şimdi bak dikkat. Şimdi ben o zaman şöyle bir şey çizeyim ben buraya. Belki böyle daha iyi olacak. Şöyle bir durumum var. Şimdi sen buraya böyle bir yani foton gönderiyorsun. Bu arkadaşın bağlanma enerjisi E0 diyelim biz buna, 2 eV ya. Çıkan elektronları ben nasıl bir hızla geliyorlar ki hani durdurmaya çalışıyorum. O zaman eksi oraya bakacak şekilde çizdim. Ben bunu 4 volt'ta durduruyorsam 4 volt hani bunun kesme potansiyelidir. Demek ki sen burada kinetik enerji olaraktan 4 elektron voltluk enerjiyle çıkmışsın. Biz de seni 4 ile durdurmuşuz. O zaman ben gelen foton olaraktan ne yapmış olmalıyım? 6 eV olmalı ki ikisini kopartmak için elektronu harcamışım. 4'ünü de ona kinetik yapmışım. Buna göre fotosel devreye gönderilen fotonların enerjisi kaç EV'dir? 6 EV'dir. Güzel bir soru olmuş ya. Bunun böylesini sormamıştım. İyi olmuş. Şekil üzerinden yapılması gerekmiş.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Işık hızına yakın hızlarda hareket eden cisimlerin boyu kısalır. Buna zaten yani uzunluk kısalması diyoruz. Yani bu var, doğru. Buna eyvallah dedik. Michelson'un Morley deneyi, B'yi atladım arkadaşlar. Yani bir duyalım hepsini. Esirin varlığı ispatlanamamıştır. Bu şekilde yola çıkmışlar ama ışık hızının tüm referans sistemleri için aynı olduğunu, değişmediğini bulup geri dönmüşlerdir. Yani kuyruğu kıstırıp geri dönmüşlerdir şu ikisi. Neyse. Kuantum fiziği modern fiziğin alt dalıdır. Bu laf doğru. Modern fizik çatısı altına girer. Özel görelilik teorisini Einstein öne sürmüştür. Bu da doğrudur. Kendisinin süper kazanımlarından biridir yani insanlık için. Özel görelilik teorisi nasıl klasik fizik ya? Ne alaka? Yani klasik fizikle o kadar tersler ki, o kadar farklı bakışlar var ki. Yani yanlıştır diyor. Ben daha fazla uzatamayacağım. Ben de yanlıştır diyorum kendisine. Şimdi bakalım. Işık hızına yakın bir hızla hareket eden bir cisim için. Tamam. Yargılarından hangileri doğrudur? Tamam. Bakalım. Işık hızına yakın. Hareket doğrultusunda boyu değişmez. Değişiyor arkadaşlar. Uzunluk kısalması diyoruz. Hatta şöyle bir örnek vardı daha önceki denemelerde. Hızlandırdığınız zaman şöyle bile olabilir bu. Yani o boyut değişiyor. Eğer bu tarafa gidiyorsan sen o boyut değişiyor. Bu yanlış oldu ve bu doğru oldu. Buna tamam diyoruz. Kütle değişmez arkadaşlar. Kütle her zaman sabittir. Bunda problem yaşamayalım lütfen. Evet. Bazı kaynaklarda bunu zaman zaman yanlış veriyorlar. Öyle bir şey yok. 2 ve 3. Şekildeki çift yarıklı girişim deneyinde merkezi aydınlık saçak A0 noktasındayken bir süre sonra A0 üssü olayına kaydığı gözleniyormuş. Bunun nedeni ne olabilir denmiş. S2 yarığının önüne ince bir cam levha konması. Evet, burayı geciken kaynak yapar bu. Şuna nazaran o zaman desen de geciken kaynak tarafına doğru kayar. Bu laf oldu, olabilir. Yarıklar düzlemini ok yönünde kaydırılması. Yani sen şimdi bunu böyle yaparsan o zaman yani sonuçta bu resmen sanki bunu aşağı indirmiş gibi olur. Bu geciken kaynak olur. Desen de o tarafa gider. Bu olmadı. Yarıklar düzlemiyle perde arasındaki mesafenin evet yani artırılması bu desenin yerini değiştirmez ki. Sadece saçak aralığını etkiler. Yani desen yerinde kalır. Yani desenin kayması için başka şeyler yapman lazım, olmaz. Mesela bak bu kaynağı bu tarafa götürebilirsin. O zaman buraya kısa sürede, buraya uzun sürede ulaşırım. Yine burası geciken kaynak olur. Yine desen o tarafa doğru gider. Ama burada yalnız bir dedik. Evet. Şimdi devam edersek işlemlerinden hangileri yapılabilir? Bir dalga leğeninde aynı periyotta iki noktasal kaynak yardımıyla oluşturulan girişim desenindeki katar çizgilerinin sayısını azaltmak için. Katar çizgilerinin sayısını azaltmak demek, şimdi kaynaklar arasındaki mesafe belli ya, sonuçta buralara lambda bölü 4, lambda bölü 4 bunları yerleştiriyoruz. Bu lambda bölü 4 dediğin şey, yani lambdayı büyütürsen bunlar daha geniş geniş sıralanır. O zaman da daha az sayıda çizgi görürsün. Şimdi o zaman şöyle yapalım, bak lambda f ya.
Kaynakların frekansı. Bunu sabit tutayım. Bunu azaltırsam bunu arttırırsın dediğim oldu. O zaman bu olur. Su derinliğinin arttırılması. Su derinliği artarsa tabii ki de ortam etkiliyordu hızı. O zaman bu da artar. Dolayısıyla lambda da artar. Bu da olur. 3'e bakalım. Kaynaklar arası uzaklığın azaltılması. Tabi bunu sen getirirsen buraya hiçbir şey göremezsin yani. Bu da olur. Hepsi oldu. 1, 2, 3. Yani bunların yani ne varsa hepsini gözümün önüne getirdi adam. Su derinliği aynı olan dalga leğeninde K kaynağı, işte K dalga kaynağının oluşturduğu dalga şekildeki gibi oluyormuş. Şöyle bir görüntü yakalamışız. Buna göre bunun hangisi yani sebep olmuş gibi olabilir. Kaynak hareketsizmiş. Leğen sağa doğru gidiyormuş. Evet, gerçekten leğeni sağa doğru getirsen kaynak böyle olsa bu taraf sıkışma yapar. Bu olabilir. Aynı mantıkla leğeni hareketsiz tutup kaynağı bu olmadı. Sağa değil sola gideceğiz. Bu olmadı. Leğeni hareketsiz tutup kaynak sola doğru hareket ederse ne olur? 1 ve 3 olur. Olur bu da. Şimdi devam edelim bakalım. Devam edelim. Şimdi baktığımda evet tek yarıkta yani değil mi? Buna kırınım diyoruz biz arkadaşlar, bu deneye kırınım. Şimdi bu olayın gerçekleşmesi şu W, bunlar da lambdaya. Lambda ile W birbirine eşit olduğu zaman kırınım başlıyor. Kırınım başlar. Evet, tamam. Bunu olmaması diyor, bak oluşmaması diyor. O zaman biz bunu bozacağız. Bu aralık yani çok büyük olursa olur. Yani sen W lambdadan büyük yaparsan o zaman bu olay gerçekleşir. Haberiniz olsun diyoruz. Kaynağın frekansını arttırmak. Şimdi kaynağın frekansı şöyle lambda f diyelim. Şu sabit. Frekansı arttırırsan lambdayı küçültürsün. Evet, o zaman olur. Oluşmaması açısından. Suyun derinliğini arttırmak. Suyun derinliğini arttırırsan lambda büyür. Bu duruma girmeyiz biz. Bu duruma girmeyiz. Yani biz burada sonuçta lambdayı küçültmeye çalışıyoruz. Derinliği arttırarak bu olmaz. Yarık aralığını arttırmak bu olur bak işte. 1 ve 3 olur. Kırınımdan ancak bunu sorabilirler. Bununla ilgili sayısal sorumuz yok. Devam ediyorum. Evet, bir tane alternatif akım sorusu yine. Gerilim denklemi verilmiş. Burada da bu arkadaş verilmiş. Şekildeki verilen devrede büyüklüklerinden hangileri bulunabilir? Maksimum akım bulalım. Şimdi burası etkin ya. Şimdi bunu şöyle yapalım. Ve yani maksimum bölü kök 2 eşittir I, hani etkin çarpı R ya. Şimdi bak bunun yerine de V maksimum bölü kök 2 yazayım ben. Eşittir. Bunda da I maksimum. Şunu gördüm de ondan son dakikada değiştirdim. Çarpı R. Şimdi bunlar gitti. Sen bunu biliyor musun? Evet, 5. Bunu biliyor musun? Evet, 50. O zaman bunu buldun mu? Çek. Maksimum akım bulundu mu? Evet. Frekans diyor. Olur. Sin omega t. Bak genel formül bu. Omega t. Şimdi o zaman omega 2 pi f. Tamam. 100 pi Eşittir 2pi çarpı F. Bunlar gitti. Bu da frekans da 50 oldu. Tamam, bu da doğru. Bu da doğru. Etkin gerilim diyor. Yani sen maksimum gerilimi biliyorsan bunu kök 2'ye bulduğun zaman bunu da bulursun. Bu da eğitim öğretim amaçlı olmuş. Hepsi doğru oluyor. Evet, geldik deneme serimizin son sorusuna. Şöyle güzel bir elektrik akımı sorusuyla bir bitirelim istedim ben bunu. Akımları bir zahmet bulun demiş. Şimdi yapıyorum bak, mesela ben buraya 0 dedim. Şöyle geliyorum. Buradan geçtiğim anda burası E oldu. Şöyle geldim, burası E oldu. Burası E oldu. Bir daha geçtim, burası 2E oldu. Şurası da 2E oldu. Şurası da 2E oldu. Şimdi buraya bakıyorum. Şurası için yazdığım şey E eşittir I1 çarpı R geldi. Bu bir. Şuraya baktığım zaman bak burası 0, burası 2E ya. Hemen yazıyorum buraya 2E eşittir I2 çarpı 2R var. Bunun oranını yaparsak böyle 2'ler gider, R'ler gider, E'ler gider. I1 eşittir I2 çıkar. Oranda 1 olur. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi denemelerle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Yani iyi veya kötü neyse eksiğimiz düzeltmeye çalışalım. Hepinize çok teşekkürler. Bay başarılar.